Çim bon Galatasaray Avrupa'nın Fatihi Sarı Kırmızı Aslan Pes etmedi bak aslan Çim bon Galatasaray Avrupa'nın Fatihi Sarı Kırmızı Aslan Pes etmedi bak aslan Onlar ne bilir Avrupa Kupasını belki rüya da görür Musallarmazsınız sizi yendik tüm cihanda ultra aslan arkamızda Şampiyonluk bizim işimiz var şimdi sağda en büyük aslan Çim Bom Galatasaray Galatasaray. Ay, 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 ay. Cimbom Galatasaray Cimbom Galatasaray Sarı kırmızı yanar meşale valla maşallah Nefin ortasında alev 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 maşallah Sarı kırmızı yanar meşale valla maşallah Nefin ortasında alev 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 maşallah Cimbom Galatasaray Avrupa'nın fatihi Sarı kırmızı aslan pes etmedi bak asla Cimbom Galatasaray Avrupa'nın Sarı kırmızı aslan pes etmedi bak aslan.